Başkan Ali Bahar ve Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Hacı Süleyman, Ukrayna Konsolosu Emir Rustamov'u odamızda konuk etti. Görüşmede, Antalya ekonomisiyle ilgili bilgiler veren Ali Bahar, işbirliğini geliştirmek için her türlü desteğe hazır olduklarını söyledi. Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Ömer Ersoy Başkan Ali Bahar ve Başkan Yardımcısı Fatih Kabadayı'yı ziyaret etti. Ziyarette konuşan Başkan Ali Bahar, Korkuteli Mermer Organize Sanayi Bölgemizin, kimliği dahil, önemli katkıları, çok hızlı adımlarla atacağız dedi. Başkan Ali Bahar ve Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş, TÜRSAB'ın Antalya programında, TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya ve turizm sektör temsilcileriyle bir araya geldi. Başkan Ali Bahar ve Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, mesleki eğitim ve belgelendirmede örnek çalışmalar yapan, Odamız Mesleki Sertifikasyon Merkezi Araç Kiralama Danışmanı Ulusal Yeterlilik Hazırlık Çalıştayı'na katıldı. Türkiye Binicilik Federasyonu'nun düzenlediği Anadolu Ligi yarışlarını izleyen Başkan Ali Bahar, dereceye giren sporculara ödüllerini verdi. Lösemili Çocuklar Haftası kapsamında, çocuklarımızın ziyaretinde konuşan Başkan Ali Bahar, oda olarak LÖSEV'in ve çocuklarımızın her zaman yanındayız dedi. Yönetim Kurulu üyesi Hatice Öz, yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren Project Solar firmasının açılış kurdelesini, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal ile birlikte kesti. Antalya OSB Müteşebbis Heyeti'nin olağan toplantısı, Vali Ersin Yazıcı Başkanlığında, Başkan Ali Bahar ve müteşebbis heyet üyelerinin katılımı ile gerçekleşti. Yönetim Kurulu üyesi Hakan Pakalın, Antalya Büyükşehir Belediyesi ve AB Türkiye Delegasyonu tarafından, AB İklim Diplomasisi Haftası kapsamında düzenlenen panele katıldı. Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, ABD Büyükelçiliği Ekonomik İşlerden Sorumlu 2. Katibi Adam Şik'i konuk ettiği ziyarette, oda çalışmaları ve Antalya ekonomisini anlattı. Antalya Kadın Girişimciler Kurulu ev sahipliğinde, Dijital Dönüşüm Danışmanı Behçet Ülker tarafından üyelerimize Metaverse eğitimi verildi. Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş, Uluslararası Gastronomi ve Mutfak Yıldızları Buluşması Gastro Antalya etkinliğinde, odamızı temsil etti. Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu ve Yönetim Kurulu Üyesi Hüseyin Sarı, Antalya'nın gastronomi destinasyonu için izlenecek stratejiler çalıştayı sonuç raporu arama toplantısında, odamızın görüşlerini dile getirdi. Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş, Uluslararası Nirvana Gran Fondo World Series Antalya Bisiklet Yarışları lansmanında, odamızı temsil etti.
Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, Uluslararası Nirvana Gran Fondo Dünya Serisi Antalya Uluslararası Bisiklet Yarışı ödül törenine katılarak, dereceye giren sporculara madalyalarını verdi. Başkan Ali Bahar ve Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş, Antalya Mardinli İş İnsanları Derneği'nin düzenlediği, Mardin Onur Günü'ne katılarak, üyeleri kutladı. Odamız Eğitim Araştırma ve Kültür Vakfı Mütevelli Heyet Toplantısı, Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu üyelerinin seçimi sonucunda, Vakıf Yönetim Kurulu üyeliğine, Başkan Ali Bahar, Yönetim Kurulu üyelerimiz Yusuf Hacı Süleyman, Mehmet Dikmen, Meclis üyemiz Ömer Gilan ve Onur Özer, oy birliği ile seçildi. Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş, Meclis Üyesi Özer Gözüm ve Fırıncılar Odası Başkanı Murat Ülger ile birlikte, İl Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca'yı ziyaret ederek, sektörel değerlendirmelerde bulundu. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Başkan Ali Bahar'a tebrik ziyaretinde bulundu. Başkan Ali Bahar ziyarette, Uysal ve heyetine, Antalya ekonomisi ve yeni dönem çalışmalarıyla ilgili bilgiler verdi. Meclis Başkanı Ahmet Öztürk ve Meclis Divanı üyeleri, geçmiş dönem Meclis Başkanları Feyyaz Dolunay Tanır, Orhan Tolunay, Tunay Altınpınar, Ali Rıza Akıncı ve Süleyman Özer'le bir araya geldi. Başkan Ali Bahar ve Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, Kemer Turizmci ve İşadamları Derneği Genel Kurulu ve 20. yılını dolduran üyelere plaket törenine katıldı. Başkan Ali Bahar ve Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Hacı Süleyman, Aktob'un ev sahipliğinde düzenlenen 12. Uluslararası Resort Turizm Kongresi'nde sektör temsilcileriyle bir araya geldi. Başkan Ali Bahar, Coğrafi İşaretler Sempozyumunda odamız tarafından belgelendirilen Antalya'nın yöresel lezzetleri, serpme börek, kabak tatlısı, bergamot ve turunç reçellerinin coğrafi işaret sertifikalarını, Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Cemil Başpınar'dan aldı. Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Murat Totoş ve Yönetim Kurulu Üyesi Hatice Öz, Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi yönetici ve öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutladılar. Growtech Fuarı kapsamında, bu yıl 5.si yapılan ATSO Growtech Tarım İnovasyon Ödülleri Anfaş'ta düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Törende, 7 kategoride birinci olan firmalara ödülleri Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Başkan Ali Bahar ve protokol üyeleri tarafından verildi. Törende konuşan Başkan Ali Bahar önümüzdeki süreçte gündemimizde yeni fikirler, yeni projeler olacak, farklı düşünen, kentine, ülkesine katkı vermek isteyen herkese kapılarımız sonuna kadar açık olacak dedi. Yönetim Kurulu üyesi Hakan Pakalın, Growtech Fuarı Sürdürülebilir Gıda Sistemleri paneline katıldı.
Odamızın etkinliğe desteğinden dolayı Rektör Özlenen Özkan'dan plaket alan Pakalın, daha sonra projede yer alan firma ve kurumların standını ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyesi Hatice Öz, Growtech Fuarı 6. Bitki Islahı Proje Pazarı Ödül Töreni'ne katılarak, yarışmada Ertuğrul Bey projesiyle 3. olan Batem uzmanı Ertuğrul Turgutoğlu'na ödülünü verdi. Başkan Ali Bahar ve Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, Yaş Meyve ve Sebze Toptancı Hali'nin 2022-2023 sezon açılışına katıldı. Baka İmalat Sanayi ve Ekoturizm Destek Programları tanıtım toplantısında konuşan Başkan Ali Bahar, programın, işletmelerin krediye erişemedikleri bir dönemde, iyi projesi olana cazip kredi desteği sunan bir program olduğunu kaydetti. Başkan Ali Bahar Bloomberg kanalında, ekonomi gündemi ve iş dünyasında yaşanan gelişmeleri 60 dakika programı canlı yayınında değerlendirdi. Başkan Ali Bahar, Kanal V Yüksek Tansiyon programı canlı yayınında, odamızın yeni dönem çalışmaları ile ilgili kapsamlı bilgiler verdi. Growtech Fuarı için Antalya'ya gelen ekonomi basınının usta isimleriyle bir araya gelen Başkan Ali Bahar ve Yönetim Kurulu üyesi Hatice Öz, kent ekonomisi ve sektörel konularda değerlendirmelerde bulundu. Odamız faaliyetlerinin basına yansıması.